Hayatınızı astrolojiye göre şekillendiriyor musunuz?
Yok, hayır. <laughs> Yani o kadar inanmıyorum, o kadar bağlılığım yok astrolojiye karşı.
Hayatınızı astrolojiye göre şekillendiriyor musunuz?
Çok fazla değil ama yorumlara dikkat ediyorum. Dinliyorum. Evet.
Hayır.
Küçükken çok yapıyordum. Şu an daha az. Daha bilmiyorum, saldım gibi. Değişti inancım birazcık. Ama dediğim gibi hala bazı şeyleri tutuyor. Yaşandıkça birazcık daha değiştiğini ama fark ettim. Öyle.
Hayır. Sabah kalkıyorum. Aa ne güzel sağlıklı kalktım. Benden mutlusu yok diyorum ve hayata devam ediyorum. <laughs>
Yani zaman zaman, yer yer. Her zaman değil, her zaman takip edemiyorum ama zaman zaman bakıp ona göre hareket ettiğim zamanlar oluyor. Bir şeye, yani herhangi bir şeye karar vereceğim zaman baktığım dönemler oluyor.
Hayır ama bazen merak ettiğim şeyler oluyor. Mesela günlük yorum var. İnternette genellikle onlara bakıyorum. Hani günlük hayatımı onlara göre düzenlemiyorum, şekillendirmiyorum ama bir insan merak ediyor sonuçta.
İnanmamı gerektiren bir durum olmadığını düşünüyorum. Yani astroloji astrolojinin yaşantımızı etkilediğini düşünmediğim için ilgilenmiyorum. Yani ben genelde olaylara akılcı ve bilimsel yaklaşıyorum. Yani burçlara da inanmıyorum aslında. Ama sorulduğu için biliyor. Yani balık burcusun diyorlar. Tamam öyle. Hayır balık burcu değilim de diyemem veya ama onların yorumlarına veya söylenenlere inanmıyorum. O konuda düşüncem bu yani.
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle öyle bir şey söz konusu değil.
Bazen şekillendiriyorum. Mesela haftalık dinliyorum Balık burcu ne şeyleri dinliyorum, dinliyorum. Yok sağlığına dikkat et, yok şuna dikkat et, yok buna dikkat et. Hakikaten de çıkıyor onlar. Hepsi çıkıyor yani. Çocuklarımınkini dinliyorum. Onlar da çıkıyor. Ben onun için inanıyorum.
Evet, özellikle retro zamanlarında ve sosyal medyada zaten çok yaygın. Şekillendirebiliyorum o zamanlarda.
Hayır, daha hiç yapmadım bu zamana kadar öyle bir şey.